Bir film izleyiciyi sadece eğlendirmek için değil, ona yeni bir dünya sunmak için de vardır. Ama bizim film setimizde işler birazcık farklı. Burada sahneye çıkan herkes rolünü oynuyor ama kimse senaryoyu bilmiyor. <laughs> Her tur yeni bir mekanda masumlar hayatta kalmaya, katil kimliğini gizleyerek herkesi teker teker öldürmeye, dedektif ise ipuçlarını toplayarak gerçek katili bulmaya çalışıyor. Video boyu katili bizim bilmediğimiz gibi size de bazı kısımlarda özellikle göstermeyeceğim ki bizim yaşadığımız şoku siz de yaşayın. Sessiz sohbet moduyla ve oyun arasında doğaçlama aklımıza gelen taktiklerle çok daha eğlenceli anlar ortaya çıktı. Ne? Alo alo. Işınladı, ışınladı. Bu kim? bu <laughs> tentik <laughs> Let's go İnandı inandı Tekin inandı <laughs> Boyunların hepsini bir araya getirdiğimizde ise işte size Minecraft Katil Kim filmi. Abi <laughs> Tamam abi, hadi gelin şuradan map seçeceğiz. Allah kahretmesin. Gel, ben random'u seçiyorum abi. Aa biraz daha sesimiz kesilecek. Bağırın, bağır. Bağır sesimiz kesilir. Niye bağır? Aa, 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 aa. Daha, aa, aa. daha 4 saniye abi, var. Çok önemli bir üç, şey diyeceğim ama sesim at. Bir... <laughs> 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 Oğlum abi den neredesiniz? Ben sizi görmüyorum. Sizi duyuyorum. <laughs> gel, gel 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 gel. Ben de görmüyorum <laughs> ama Tekin, Tekin sana MSG'den bir şey yazacağım. Ne konuşur Alo. <laughs> katili buldum arkadaşlar öleceğim. Kurtarın beni. Dur dur ben dur, buldum, dur dur katili buldum, katili buldum. Dur, Bak, dur, dur. Dur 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 dur. Sıkarım ha arkamı dönüp sıkarım. <laughs> tamam gidiyor oğlum. <laughs> he adam ol adam ol. Hansi. Hansi. Efendim. Kaç tane var bundan? Hayır. <laughs> <gülüyor> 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 Aa, oğlum burada bir ölmüş. Burada bir ölmüş. Aç şu, aç şu, aç ne neyi? Yaklaşma bana, yaklaşma bana. Yoksa ne olur? Katil değil, kat ben beni bak, öldürme bak, bak. an anlaşalım. Don, kendin sesini bir duydun şey mu? Birini öldürdü, kendi birini öldürdü bu arada. Kim abi katil? Ay şu an. Kas. Aa <laughs> oh. oh. lan yanlışlıkla vurdum ya. Katil bence Allah bela Oğlum çok iyi rol play yapıyorum bir dakika yerlerse çok komik olacak şu an Alp Alp aşağıda bir ölmüş <laughs> Adamın kafası yerde Lan? Lan neredeyim ben Ne oluyor oğlum Lan neredeyim ben de ışınlandım. Ben niye tp oldum oğlum bir ara? Şiro'nun katili yanlış seçmesi üstüne bir de Kenzi'ye güveniyor. Bir dakika sen adamı vurduysan şerif misin sen? Ben şeriftim. Yanlışlıkla vurdum oğlum ya. Oğlum silah nerede? Araba var bir tane arabanın orada. O zaman bir dakika muha katil oluyor oğlum sen şerif sen. Bilmiyorum. Şiro tabla yok. yaşıyor görünüyor. Aa Şiro Şiro gördüm seni gördüm seni. Silah nerede? Ya katil katilsin. Biz izleyici modunda ipucu veremediğimizden muha silahı bulamayınca ölüyor ve yeni tura geçiyoruz. Arabayı bul, arabayı bul. Ay, Oo, evet. geçiyorsun. <laughs> abi yanlışlıkla oldu. Beni öldüren ha. Çiroya. Hadi bakayım. Başlıyoruz abi. Ah burada ne oluyor? Arkadaşlar bir şey, da, şey diyeceğim. Al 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 Kim herkes? <laughs> Yok oldu bir anda ya. Oo oh, burası açık bir map. Bak burası güzel. Daha rahat yani. Umarım burada şerif olurum yani. Şerif en güvenli şey. Ah şimşek map queen. Oh my god. Oo. Bir o. Ben yaklaşma Abi, bana. herkes nerede? Yo yo. Bakayım sen misin katil? <laughs> istersen dolaşalım tamam. birlikte gel gel arayalım arayalım kimse ölmedi zaten daha gel. Aa ya yine mi katilsin doğrayın? Hayır <laughs> <laughs> bu sade katil değil. Sen Lan de... oğlum bak uzak dur hemen hemen böyle kaynaşamayız Ay, şimdi değilim, bak. Değilim. Bak umarım değilsindir bak çok fena çok yakın yakın durmayalım bence. İyi. Ne dersin? Belki sen katilsin. Abi ben birilerini bulmam lazım bak tek başımıza böyle çok riskli. Oğlum yapma bak. <laughs> Bak çık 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 Alp öldü Alp öldü yat aşağı Hadi <laughs> yürü git. Bak öldürtür sen beni. Sen de bak sen değilsin değil mi? Bak ben şey seni ben... sorgulamadım. Ben değilim ben A, değilim. Ben Hı. ben masumum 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 masumum. Masum muydan kaçın. Tenti diyor. Tenti, Tenti diyor. Tenti katil mi? Tenti orada kovalıyor kovalıyor. Oha. Ah. Nerede? Bak orada bak. Oğlum nasıl? Hayır! kilo, kilo katil lan! Git! Git! Hayır! Hayır! Nasıl gördü beni? Nasıl gördü beni? Hayır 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 hayır. Kenzi niye uzaklaştın ya? Öldürecektim üçünü birden. Sesimi duyan var mı? Tamam sen katil olmadığına eminim artık. Sen çok bekledin. işin gücün vardır senin. Katil. Şiro. Kendi katil, kendi katil kaç kaç yemin kaç. Kendi katil, kendi katil. Yemin ka ederim, yemin ederim. Ya Şur ben bak. güvenmiyorum kendisi iki turdur. Valla bak alın alın şunları vereyim yemin ederim diyelim. Al al al. Valla katildim diyorum. gözümün önünde iki ben kişi mi? öldürdü. Kim şerif? Ben diyeyim. değilim. Biz değiliz daha doğrusu. Sen ka şerif Aa. misin? Muho Ben Şerif değilim hayır. Hurda toplayayım. 3 tane hurda lazım. 10 tane hurda olunca katili vurmak için silah yapabiliyoruz. Hayır vallahi öldürmeyeceğim Şilo katil. scrap'ları bana versene Yok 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 bana ver bana ver. Onu oldu sayılır. Tamam. Şu an güvendeyiz. Oh, aldı koş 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 koş. Bela arkamdan gelin Sizi koruyacağım. Sizi koruyacağım. Yıldırım atınca Lan ya <laughs> kayboldum. Ya niye TP'lendik? Oğlum ya ne güzel takılıyorduk ekipçe. Oo ama Hayır. <gülüyor> hayır. hayır. <gülüyor> Aç şu kapıyı. Ya buraya. Hayır, hayır hayır hayır. Dur dur. Hayır A hayır. Iskaladı. Hayır. <laughs> hayır, hayır hayır. Ben de ıskaladım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır hayır hayır. hayır. Let's go. <laughs> Yes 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 vurdum beyler vurdum vurdum vurdum. Helal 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 helal. Çak helal. Çek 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 çek. Beyler sinema izleyin gel. İzleyin sinema bak. Oh oha. Sinema salonu. Sesi mi... <laughs> ses, ses Arkadaşlar sesimiz. Sesimiz kesildi. Arkadaşlar sesimiz. Oğlum ben kimse yok etrafında. Ben asansöre biniyorum. Bay bay. Aa sensör çalışmıyor. Beyler kesin bir terslik var bu işte. Terslikte bir iş var bence. <laughs> git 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 gitar git git git. git, biri gitar öldü. Gitar. Sen güvendesin. tamam. <laughs> tamam tamam tamam. Biri tamam, öldü. Tamam. ben öldü. de seni seveceğim bu Oo murderer diyor. Murderer hangisi oluyordu arkadaşlar? Bir tane. Evet, Murder hangisi oluyordu? Sen mi oluyorsun? Tamam. <laughs> o neydi? Alp o neydi? Alp o neydi? Elindeki neydi Alp? Ya. Alp hayır. Hayır. Abi gördüm vuracaktım ya. Gördüm elindekini gördüm vuracaktım. Çilo, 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 nasıl gördün? Nasıl gördün? İlim de geldi direkt ya. Aa. Oh, silah burada, aa. burada, burada, burada. <laughs> dur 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 dur. Gel bence Tekin buralardaydı. Tekin buralardaydı. Tamam dur silah gösterme ya. Yani. Aynen aynen aynen. Ben önden gideyim. Ben önden gideyim. Sen. Merhaba. Şunun kafası var şurada. Alp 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 vur Alp vur alp, Neto, alp, alp. Net Alp Net Alp Net Alp Net, alp, net alp. <laughs> Kenzi, Kenzi neredesin? <laughs> ah ah Ciro Ciro'yu buldum Ciro ölmüş Ciro ölmüş <laughs> Alp Algomi öldürürken biz tüm masumlar toplanmış plan yapıyorduk Birinde daha silah yapalım mı? Kimde kaç şey var? Bende iki tane var yani Hadi Moho olsun Moho hayat Moho Aa burda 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 Nerede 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 abi, vuruyor vuruyor vuruyor. Ha! <laughs> Bıçak fırladı. Oha. Tamam ya, bıçağını, bıçağını alamaz. Sevmedi. Bıçağını alamaz. Hayır, bir tane kaldı, bir tane. Biz koş koş. Yine. Bıçağı koruyun, bıçağı koruyun. Ve Alpin bıçağını burada bırakmasıyla saklanmaktan başka bir şey yapamadı. <gülüyor> <gülüyor> ya. <gülüyor> Şimdiki turda ise herkese körlük verecek ve 5 blok ötemizi bile göremez hale geleceğiz. Oh. Aa oha. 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 Bu ne oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum, göremiyorum ki hiçbir şey. Ya Allah bismillah. Abi, kim bu kütüphanenin bu kütüphanenin yetkilisi kim? Yetkilisi kim bu kütüphanenin? Abi, bilmiyorum benim. bilmiyorum. Benim. Abi, Abi, kütüphane mi burada ben ya. göremiyorum ki. Şunu kapatın lütfen. Bu arada Her zaman Şiro ile Algomi takıldı. Ona göre yani. Abi gider misin? <laughs> hayır ya, hayır ya. Nereden geliyorsun? Arkadaşlar, Hadi. arkadaşlar ben kötü bir şey yaptım. Ciro yanlış kişiyi öldürdü abi. Maho, Maho, Maho ben değilim. Maho ben. Beni geri de alamıyorum. Ciro, Ciro mu olabilir? Ne ah, ah ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Birisi. Ciro, Ciro mu olabilir? <laughs> ah! Ah ne, ne oldu? oluyor? Lan, Biri öldü. Ne oluyor? Ne oldu? oldu? Ne, ne, oldu, oldu, ne oldu? oldu? O neydi abi? O neydi? O bize düştü. Ciro. Lütfen yanıma gel. Aaaa! <laughs> <bir günah gülüyor> ben bir günah işledim Oha. arkadaşlar. Abi bize mi düştü? Oha! İki tane mi? Ka Oha! Ee, dur kendisi katil misin? Lütfen söyle. Dur dur. Göster. Lütfen göster. Anasını satayım. Ne oluyor? Neredesin? neredesin? Aşağıda mısın? Atlıyorum aşağıdaysa. İşte, Atladım. Yüpar'da... Bilmiyorum neredesin? <laughs> yanındayım. Göster bak sen sen göster lütfen. Ben değilim ben değilim. Tam o zaman. E ne yapacağız? Dur kaç tane var kaç tane var? <gülüyor> <gülüyor> ya ne oluyor ya? Ben de öyle. <laughs> Bu aramızdan biri katil bir dakika. Hayır. <laughs> ya, ne oluyor? Yani? Bu aramızdan <laughs> biri katil bir dakika. Tekin neredesin? Bilmiyorum. Tekin. Kaç tane var sende? Kaç tane var sende? Ben iki tane vardı. Vereyim mi? Versene ver ver ver. Buradayım. Bunlar mısın? Allah Allah. Ah sağ ol. Kimseyi bulamıyorum ki. Lan! Lan! Oymuş katil. Tamam. Lan! Ne? Kendisi... Lan alamadım. Ya, alamıyorum. alamıyorum, alamıyorum lan. Niye alamıyorum onu? hayır. Hayır ya. Çok iyiydi. Oğlum ya. Bu ihaneti unutmayacağım kendisi. <laughs> Oğlum oyun öldürmem gerekiyor ama. Aa sesimiz kesecek. 3, 2, 1. Algo mevden daha iyiyim. Evet. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Oha danger diyor bu. I am the danger. <laughs> Beyler burası çok iyiymiş bu arada da. Ya yeter ama ya bir katil olamadım. Tentikra katil. <laughs> Nasıl öldüm? Yo. Tekin'le beraber oyun başında aşağı düşüp ölmüş olsak da Algo Alp'in iyi bir planı var gibiydi. Sen misin? Muha? Muha? Sen misin yine? Yo bu da... Aa Muha değildi ki. Size güveniyorum. Ben de size güveniyorum. Oha, ben sana güvenmiyorum abi, Ben güveniyorum, güveniyorum. Tamam o zaman. Katil geliyorum. olunca sessiz oluyor mu? <laughs> <laughs> Aa buradalar buradalar buradalar. oluyor lan abi. orada? Lütfen bıçak fırlatma. <gülüyor> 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 Harbiden ha. Geri gir geri gir. geri. geri. Muha biraz tecrübeli bu kollarda abi. O bu map çok güzelmiş bu arada ya. Ya bence algami katil. Ben değilim bu arada. O bak 4 kişi 5 kişi artık tane var burada Alp geldi abi ben Abi yok abi. ben değilim valla değilim Nedir item yok Şşş. ya Oğlum sıkma valla değilim ya Az önce zaten Chiro öldürdü beni Ne? Ellerini kaldır <laughs> İki nedir item var mı? Nedir toplayamıyorum ben Nitra toplayamıyorum Sen dedim nerede? o duydunuz mu? Ooo nerede? <laughs> katil o zaman abi. Katiller toplayabiliyor. katiller toplayabiliyor yalnız. Oğlum nereye şunları anladın? Nereden biliyorum? Peki bu bilgiyi nereden biliyorsun abi sen? Peki bu bilgiyi <laughs> nereden görmüştüm. biliyorsun? Bir filmde görmüştüm. Bir görmüştüm. Gelmiyorum. Ellerini kaldır. <laughs> <laughs> moda silah var. Moda'yı halletmemiz lazım. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Ellerini <laughs> yeni duyuyorum. Kiro! <laughs> Ha? Neredesin? Bilmiyorum sen neredesin? Bir ne şey diyeceğim abi. İki tane katil var. Ya sen Nasıl? E, ikinizsiniz yani. İki mi? İki tane katil var şu an oyunda. Ciddi misin? Evet, Evet, ile sensin. Abi benim takım arkadaş niye işini yapmıyor? Ya oğlum iki tane var, iki tane. Merhaba. No. <laughs> Algo bile kendi. Çiro güveniyor musun bana? Çiro güveniyor bana? Oğlum ikiniz ya. kaldınız zaten. <laughs> Geber lan hayır pislik Hayır, <laughs> sen... <laughs> Sensin oğlum gel gel. Pislik sesi. Hayır. Hayır. Neredesin? İyi <laughs> gel buraya. Nereye kaçtınız oğlum? Hayır. Gel lan buraya. Gel lan, <laughs> lan buraya. <gülüyor> <gülüyor> ya. ya. Bu arada sesimiz kesilecek. Kenzi var. Kenzi var. Sesimiz <laughs> <kez> <gülüyor> <gülüyor> Yine gitti. <laughs> Şimdi katil olma sırası bendeydi. O Cyberpunk. Oğlum burada Pepsi reklamı var. Evet arkadaşlar bugünkü sponsorumuz Pepsi'ye. Ah ah boy ah, pardon pardon pardon. <laughs> kaç abi kaç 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 biraz yavaş yavaş ilerleyelim yavaş yavaş. Bu turda dünyanın en iyi oyunculuğunu sergileyeceğim görün. Bundan sonra Hollywood'a geçiyorum yani bu videodan sonra. Oğlum abi bana niye sağ kanka yazıyor? Çünkü diğer katil de Alp'miş. Ve kafalarımız aynı çalışıyor olmalı ki ikimiz de skin değiştirme taktiğini uygulayacaktık. Planı kurduktan sonra en uygun ana kadar beklemeye başlıyoruz. Vur vur. Muha vur muha vur muha vur. Ya. Ya o ya sen ya o ya sen. Ya o ya sen. Durun. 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 Ne oluyor burada? Dalga mı yiyorsun? Dur! Şaka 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 Hayır! Tekin! Tekin bunlar lazım artık Tekin de ne, neyim Abi, ya? Abi var de valla Ben gidiyorum istesem. Silahım var zaten Lan oğlum bak uzak dur uzak dur Ben mapi inceliyorum Git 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 kaç kaç nitro bunu lan? 7 tane var 3 tane lazım silahım Ah bir tane daha çıktı Benim lan Al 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 silah yap Tamam, iyi iyi güvende dur. Olmadı! Lütfen peşimden git. Sana var şu an, neredeyim oh, şu an? Gitmeyeceğim. 10 saniye var ama 10 saniye var ama cidden. Atayım mı şu saniyeyi Ben oradan hemen uzaklaşıp kayıplara karışıyorum ama Alp orada gördükleri an hiç beklemeden vuruyorlar. <gülüyor> ne?! <laughs> Kenz <Kendisi> ölmüş! <laughs> ya! O zaman Tentikra. Tentikra, Tentikra, Tentikra. Evet, ben Tekin'e güvenmeye başladım ama... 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 Oğlum, hayır bir, tane katil kaldı, bir tane katil Tamam, bir tane kaldı. Algılamıyor, zaman... algılamıyor, algılamıyor. Çiro, çiro, çiro. çiro, Lan bende var silah, bende var, bende silah var. Ya sen Herkes... katilsin zaten oğlum, bıçağın var ya. Ay yürü git lan. Diğer katil çıkmış bu arada. Bence Tentikra. Çiro katil, çiro katil. Ama bir dakika, Muhu'nun silahı var, benim de silahım var. O zaman belki ikinizden biri. Planınızı göstermezsin. Alom aynı anda gösterirsin. Param yok ki. Aynı anda. Katil, katilin birisi ölmüş. Katilin birisi. Hadi 1 3 2 3. Ne yapıyorsun? Uğur. Dur. Bak, ben boyları bana ben... güven. Algı mı sen güven bak çiro katil. Ya, peki, Al, ben uyan. daha önce peki, katili ya. vurdum. Bak çiro katil. <gülüyor> <gülüyor> Adam sizi yam yani. Ben yapmadım. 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 Allah. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Değilmiş. Oğlum niye? Sen o zaman. Tamam <laughs> Onların kavgası sırasında da ben skinimi Algom ile değişiyorum. Oha! Oha! Abi, acayip zeki. Acayip zekici. Ma nerede ya? ya? Ben, ben çok kötü ekranım benim şu şey... an. ben alamıyorum silah. Nasıl alamıyorum? Demin Alp'i vurdum ya silahım gitti benim. E, atayım ben sana. Atamıyorsun ki. Oh. Aldın Neyse, mı? Neyse o zaman abi, tam da dur. Aynen aynen. Olamaz olamaz. Hayır, kini değiştirdi tank. Bir dakika bu tank tıkra. Evet, kini değiştirdi. Oo, oh, çok zeki ya Ne? Hadi hadi. Işınladı, ışınladı. Kim? Let's <laughs> go. <laughs> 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 i̇nandı, i̇nandı, inandı. ışınladı. yaradı. Let's go. <gülüyor> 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 Bunu planladım lan tüm oyun. Algomi ne haber? Algomi Algomi öldürdü abi bu arada. <laughs> evet vallahi ya. Ta taklaya geldi. Hadi bir şaşırdı bir şey. Algo be. Karşında sonra. <gülüyor> <gülüyor> Peki Benim ben de olabilir miyim artık katil? Oyun bek. Arkadaşlar sesimi. Ya kendisi bir de devam ediyor ya burada. O çok komik. <laughs> Pizza guy? Ta tamam. Pizza gayet Tatil olamıyorum. Eli kuruş fazla kaçamayınız ister misin? Oo, İsterim. Tamam bir dakika beyefendi bekletmek zorundayım. Ben de dürbün var efendim. Buyurun. Bence atlarsak kaçarız. <laughs> Kaçar mıyız? Oğlum timsah timsah <laughs> vardır <gülüyor> burada. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> lan. Aa. Alga lan algomiler. Merhaba. Belirmiyor. yok Sahte <laughs> algomiler. <laughs> Sahte mi? Sahte Aa! Aa! Gel lan buraya. Aa! Lan buraya. aa var, ne ne ol, çişt! Çişt! Bu arada ben katil... Bu turda o kadar çok skin değişen kişi oldu ki katillerin kimin kim olduğundan haberi bile yoktu. Peki katil. Duyan var mı? Sesim aa, Bu Burada, burada katil kim, burada. Kim, muho kim, kim? muho muho bana bıçak kim? atmaya muho, çalıştı. Ben değilim. Bıçağını alamıyor, bıçağını alamıyor şu an. Muho burada, alamıyorum, bıçağı, bıçağı burada. Hayır, ben Hayır benim değil o. Bıçak bıçak alp. Bıçak, bıçak muho abi burada. Muho abi. Don. E tepelde Bıçak orada kaldı, bıçak orada kaldı. Evet abi. Kendi neredesin? Hurdan var mı? Var var. Yok lan sen katilsin oğlum yürü git. Al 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 al. Buradan var mı? Neredesin tente? At arkandayım oğlum. Neredesin? Aa kumar kumar. Oh <laughs> ah, ne oluyor lan? Ne? Ya mo no, benim silim yapmış. Kendisi nasıl öldürdü Mobine beni? Bu yapmış. Evet olaylar burada birazcık karışıyor. Beni ne Alp öldürdü ne de skinle Alp yapmış Muho. Muho sadece bir köşeye geçmiş saklanıyordu hatta. Kendisi topladığı hurdalara kendine bir silah yapmış ve Alp skinine geçmişti. Ben de Algomi skiniyle onu takip ettiğim için katil olduğumu düşünüp direkt kafama sıkmış. Neredesin Tente? Nerede? Aa arkandayım oğlum. Neredesin? Aa şu var. O ne oluyor lan? Ne? Gerçek halde ben önce olayı anlamadan Ya Muho benim silim yapmış Muho benim silim yapmış Diyor Bunu duyan Şerif Çiro da karşısına çıkan Alp Skinli Kenzi'yi Alp Skinli sanıp vuruyor ve Şiro şerifliğini kaybediyor Benim, benim ben yapmış. Adam Lan Mo ya. <gülüyor> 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 Hayır ya <laughs> Ya Kenzi ya Ya abi aslında Moho sırada sadece bir yere pusup gerçek algımıyı öldürmeyi bekliyordu. Silahsız bir şekilde sadece çiro hayatta kalınca da... Gelmeyin yaklaşmayın yaklaşmayın kendim atlarım. Abi silahım da gitti kendisi yurdum için. Hayır ya hayır. <laughs> moho gelme Moho yapma Moho yapma son bir sözüm var. Öyle. Hayır. Heh. Ya atlayacaktım. Her çat. <laughs> ya. Son bir sözüne izin vermeyiz. <laughs> moho gera man Boş ya. Moho gera. Ya. Evet Kenzie çıkış konuşmamı yapar mısın? tabi. अम्म एवं दोस्तों शर्म नहीं कातिल की बात से कितनी से एक्टिवले कल भी दवा भी दीजिए कातिल की बात इज़ाद लाइक दवा मिला दो दवा मिलता है ना दो मिलता है हाँ दोस्तों दोस्तों मेरा दिल दीजिए केदार अरे सन्ने अब केदार